10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Yıldırım Yayınları sayfa 160 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa 160 cevapları. Yıldırım Yayınları nüfusun kır ve kente dağılımı. Nüfusumuzun kır ve kente göre dağılımı yıllara göre değişiklik göstermektedir. 1927'de nüfusumuzun %75,8'i kırda, %24,2'si kentlerde yaşarken 1980'de nüfusumuzun %44'ü kırda, %56'sı kentte fotoğraf 2.13 yaşamaya başlamıştır. 1980-1985 yılları arasında kent nüfusu kır nüfusunu geçmiş, sonraki süreçte kentli nüfusumuzun oranı sürekli artmıştır. Kır ve kent nüfusunun değişiminde ülkemizin sanayileşmesi ve kırdan kente göçlerin yaşanması önemli bir rol oynamıştır. Kent nüfusumuzun artmasında kentlerde yaşayan nüfusun artması etkili olmuştur. 2012'de nüfusumuzun %77,3'ü kentlerde, %22,7'si kırsal kesimde yaşamakta iken bu oran 2013'te önemli bir değişiklik göstermiş, kentsel nüfus %91,3'e yükselirken kırsal nüfus %8,7'ye düşmüştür. Çünkü 2012 yılında çıkarılan bir yasayla bazı iller büyükşehir olmuş, ilçelerin sayısı artmış ve köylerimizin önemli bir kısmı mahalleye dönüşmüştür. 2020 yılındaki nüfus sayımına göre, grafik 2.14, nüfusumuzun %93'ü kentlerde, %7'si kırsal kesimde, fotoğraf 2.14, yaşamaktadır. Ders dışı etkinlik. Ülkemizde illere göre okuryazar oranlarını araştırınız. Okuryazar oranı en yüksek ve en düşük illerden beşer tanesini belirleyerek sınıfta paylaşınız. Cevap. Okuryazar oranı en yüksek iller, Antalya, Tekirdağ, Denizli, Çanakkale, İzmir. Okuryazar oranı en düşük iller, Mardin, Şanlıurfa, Siirt, Muş, Şırnak. 10. Sınıf Yıldırım Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 160 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.